Sen seni nasıl sevdiğimi nereden bileceksin ki? Göğsüne dolan nefes insana neden yetmez? Odalara sığamamak nedir? Bütün bir gökyüzü nasıl düşer insanın gönlüne? Nasıl kalır yüreğin tüm o yıkıntıların arasında? Sevdiğinin gözlerine her baktığında binlerce kez işkencelere çekilmek ve, ve vurulmadan tam orta yerinden göğsünü delik deşik etmek nedir? Sen, sen nereden bileceksin? Sen, sen seni nasıl sevdiğimi yar, nereden bileceksin ki? Nereden bileceksin? Birini düşünmekten kendini unutmak, seni, seni asla sevmeyeceğini, asla ellerini tutamayacağını bile bile birini ölesiye çok sevmek nedir? Yoldan çıkan yüreğini dizginleyememek. Bile bile diyorum yar, bile bile. Ömrün sessiz bir ölüme sürüklenirken fark etmeden şu aklını kaybetmek nedir? Sen nereden bileceksin ki? Sen, sen seni nasıl sevdiğimi yar, ey yar, nereden bileceksin ki? Nereden bileceksin? Ellerine dokunabilmenin cehennem korkusu nedir? Seni bir daha görememenin dehşete düşüren ihtimalini nereden bileceksin ki? İşte sen benim en karanlık azabımsın. Azabımsın da yar. Nereden bileceksin ki? Nereden bileceksin? Oysa ey yar, mutluluk gözlerinin içine korkmadan bakabilmekti. Ben gözlerimi açıp sana uyandım. Uyandım ve kanadından vurulmuştu yüreğim. Yaralandım da kurtulamadım. Beni her gece çektiğin işkencelerden şimdi hiçbir şey olmamış gibi. Sorma beni. Sen iki secde arasında Rabbime zikrettiğimsin ve yar, şimdi seni düşünürken baktığım gökyüzünde asılı kalıyor gözlerim. Sen, sen sana nasıl öldüğümü, nasıl sevdiğimi, kendimden geçişlerimi Nereden bileceksin? Aklımı kaybedişlerimi, ah uslanmayan şu yüreğimin deliliğini, birisini bir ömür boyu beklemeyi nereden bileceksin? Bilmiyorsun. Bilseydin yüreğin titrerdi. Bilseydin kendinden nefret ederdin. Kendinden nefret ederdin.